Evet, Muğla'nın Milas ilçesi Beyciler Mahallesi'nde cumartesi günü öğleden sonra çıkmıştı orman yangını ve rüzgarın etkisiyle çok geniş bir alana yayılmıştı. Öyle ki Bodrum'a kadar alevler ulaşmıştı. Dün ise bu bölgedeki Muğla Kemerköy Termik Santrali'ne kadar alevler ulaştı. Termik santralin bahçesine kadar ulaştı alevler ve burada da bahçede bazı binaların ve ağaçların hafif de olsa zarar gördüğünü gördük. Ancak yetkililer büyük bir çaba sarf ettiler termik santralin ana binalarına ulaşmaması için ve korkulan da olmadı nitekim. Termik santralin içerisindeki yanıcı ve patlayıcı maddeler dışarıya çıkartılmıştı. Üretim için kullanılan hidrojen depoları boşaltılmıştı. Alevleri son anda bahçede önleyebildi yetkililer, Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri, itfaiye ve diğer ekipler. Şu anda biz Milas Ören Karayolu Akçakaya tarafındayız. Alevler Akçakaya tarafından Çatak mevkine doğru ilerliyor. Fesleğen'in arka kısımlarında da alevleri görmek mümkün. Muğla'daki orman yangınlarını kontrol altına alma çalışmaları devam ediyor. Milas ilçesinde etkisini sürdüren yangın Bodrum'da kısmen kontrol altına alındı. Milas'ta Fesleğen Yaylası, Ören, Kıyı Kışlacık ve Akçakaya mahallelerindeki yangınlara müdahale şu anda devam ediyor, sürüyor. Bodrum'un Kızbükü, Yeniköy ve Çocuk Mezarlığı bölgelerindeki orman yangını ise kısmen kontrol altına alındı. Yeniden alevler çıkmaması için soğutma çalışmaları yürütülüyor. Dediğimiz gibi biz şu anda Fesleğen bölgesinin arka kısımlarında Milas Ören Karayolu'ndayız. Kameraman arkadaşım Mustafa Aydın Gül de o gecenin karanlığını aydınlatan alevleri sizlere gösteriyor. Bu bölgede ciddi bir mücadele söz konusu. Gerek Orman Bölge Müdürlüğü yetkilileri, gerek itfaiyeler, gerekse gönüllü vatandaşlar bölgedeki alevlerin önünü geçebilmek için büyük bir çaba sarf ediyorlar. Muğla'daki yangınları söndürüldü. Kavaklıdere ile Menteşe ilçelerinde 5 mahalle tedbir amacıyla tahliye edildi. İki ilçedeki yangınlara çok sayıda ekip karadan ve havadan müdahale etti. Gündüz havadan müdahaleler, gece ise karadan müdahaleler halen daha devam ediyor. Ören, Alatepe, Kurtak, Çamlıca, Bayır, Fesleğen, Demirciler ve Karaağaç mahalleleri de yine tahliye edilmişti. Bu bölgede herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Devlet tüm kurumlarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarması, Emniyeti, Sahil Güvenliği, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ile ve özel şirketleriyle, belediyelerle alevlerin önüne geçebilmek için yoğun çaba sarf ediyor. Hava dün bu bölgede çok şiddetliydi. Rüzgar sürekli yön değiştiriyordu ve şiddetini arttırarak devam ediyordu. Ancak bugün ise hava bölgede oldukça ılımlı. Yangının önüne geçebilmek için gayet düzgün bir hava var. Çünkü bölgede rüzgar söz konusu değil. Nem oranı ise %27 diyelim ve sözü size bırakalım.